Evet efendim, e, Avrupa Bölgeleri Toplantısı yarın Denizli'de yapılacak ve ilimizi e, sizler temsil edeceksiniz. Gözlemci olarak katılıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz Uşak halkına?
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Daha önceki meclis toplantılarımızda Avrupa Bölgeler Birliği'ne katılmayla ilgili meclisimizin kararı var. Meclise bu teklif gelmişti ve mecliste oy birliğiyle bu karar verilmişti. Şimdi de çalışmalar devam ediyor. Bir davet aldık. O davet üzerine İl Genel Meclisi Başkanı olarak biz, aynı zamanda İl Özel İdare Genel Sekreteri olarak Servet Ecemiş bu toplantıya katılacağız. Yarın e, çarşamba günü e, ayın yirmi birinde inşallah Denizli'de olacağız ve bu toplantıya katılacağız. Bu toplantıda ilk katılmamız gözlemci olarak olacak. Daha sonra da asil üyeliğe geçirilmiş olacağız. Bunun çalışmaları yapılıyor. Daha sonraki günlerde komiteler oluşacak, komisyonlar oluşacak. Bu e, komitelerden birisi Endüstriyel Komite, e, İşletme ve Değerlendirme Komitesi, Ekonomi ve Bölgesel Gelişim Komitesi, Sosyal Politika ve Halk Sağlığı Komitesi, Kültür ve Eğitim Komitesi diye e, beş tane komite var. Biz asil üyeliği geçtikten sonra meclisimizden bu komitelere de birer üye vereceğiz ve bundan sonraki çalışmalarımız da o bağlamda devam edecek. Ee, Avrupa Bölgeler Komitesi'ne katılmamız gerçekten iyi olacak. Ülkemiz zaten malum olduğunuz gibi Avrupa Birliği'ne katılma konusunda büyük gayret gösteriyor. Ee, Birçok kademeler aşıldı. İnşallah ileriki zamanlarda belli bir noktaya varılacağına inanıyoruz. Bu tür çalışmaların da Avrupa Birliği'ne girme konusunda da ülkemize, memleketimize katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Elbette ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok büyük bir devlettir. Hem nüfusu itibariyle hem de coğrafi konumu itibariyle gerçekten gözde bir ülke. Ee, gelişmede de malum olduğu gibi dünya çapında ilk ikinin içerisine giriyor. Ee, ilerlemede, gelişmede. Önümüzdeki günlerde daha da gelişeceğine inanıyoruz. Türkiye'nin coğrafi konumu da merkezi yapısı itibariyle çok iyi. Etrafı denizlerle çevrili. Dört iklimi birden yaşadığımız bir ülke. Aynı zamanda teknolojik alanda da çok hızlı gelişiyor. Ee, Avrupa Birliği'ne girmeyi çoktan hak etmişti. Ama e, Avrupa Birliği'ne bağlı ülkelerin e, bizim gibi güçlü bir ülkenin içlerine girmesinde bir takım sıkıntılar oluşacağını düşündükleri için biraz geri adım attıklarını düşünüyoruz. Ama biz e, Avrupa Birliği normlarının hemen hemen büyük bir bölümünü Türkiye olarak gerçekleştirmiş durumdayız ve bu çalışmalarımız da devam edecek. Önemli olan Türkiye'deki Gelişmişlik normlarının çağdaş ülkeler seviyesine ulaştırılmasıdır. Ve bu da ülkemizde gerçekleşiyor, Türkiye'de gerçekleşiyor. Daha ileride, daha gelecekte daha iyi olacağı kanaatindeyiz. Zaten hükümetimizin hedefleri de iki bin, iki bin yirmi üç yılına yönelik hedefler koyulmuştur. iki bin yirmi üç yılında gelişmiş on ekonominin içerisinde olmayı hedefledi hükümetimiz. Aynı zamanda iki bin on yılın, iki bin yirmi üç yılında ilk on ülke içerisinde yer alırken milli gelirimizin de kişi başına yirmi bin dolarlar civarında olmasını hedefliyoruz. Bu çalışmalar, e, ülkemizin gelişmesine büyük bir katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.